Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. E, bugün BİEN Yapı'nın dağıtım sonuçları belli oldu. Kaç lot düştü, ta-, kaç tavan gider? Bununla alakalı video değerleme, değerlememi yaptım. Aynı zamanda yakın zamanda halka arz olan firmaların e, durum değerlendirmelerini de sizler için yaptım. Videoya başlamadan önce Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. E, borsa bildiğiniz üzere seçimden e, ikinci tura kaldı. E, bununla alakalı sabah e, eksi altıyı görerek devre kesmişti. Daha sonra eksi ikilere kadar yükseldi ve tekrar satış ile günü kapattı. E, burada bildiğiniz üzere e, borsada arkadaşlar belirsizlikleri sevmez. Ancak daha sonra e, toparlayacağını ben düşünüyorum. Tabii ki videoya buradan başlayalım. Hemen direkt konuya girdik. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Son kararı her zaman sizler verin. Bunlar benim kendi yaptığım işlemler ve kendi düşüncelerim arkadaşlar. Her zaman sizler verin. Para sizde arkadaşlar. Patron sizsiniz. Devam edelim videomuza. Europower Enerji günü altı artı yedi elli altı yükselişle kapattı. E, Europower Enerji e, yükselişini tamamlayamayan firmalardan biri olduğunu düşünüyorum ben. Portföyümde de Europower Enerji yer alıyor. Tabii ki ben uzun vadeci olduğum için beni daha önce ta- takip eden arkadaşlar bilir. E, kısa vade yatırımlara e, sıcak bakmıyorum. Burada arkadaşlar tabii ki herkesin kendi görüşü. Burada arkadaşlar Europower Enerji'nin daha yukarılara gidebileceğini öngörmekteyim. Hemen alım satım aracı kurulum dağılımlarına bakalım. Alıcılı tarafta Bank of America var. sekiz yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli üç lot almış. Info üç yüz doksan iki lot almış. üç yüz doksan iki bin lot almış. Q N B üç yüz altmış üç bin lot almış. Yatırım finansman yüz sekiz bin lot almış. Tacirler seksen sekiz bin lot alım yapmış. Satıcılı tarafta Ziraat Yatırım üç yüz bin, Yapı Kredi iki yüz altmış yedi bin lot, İş Yatırım iki yüz altmış bir bin lot, Garanti iki yüz elli bir bin lot, Halk yüz elli dokuz bin lot satım yapmış durumda. Dediğim gibi Europower Enerji'nin daha yukarılara gideceğini öngörmekteyim. Portföyümde yer alan bir hisse, büyüme firması. Uzun vadede çok güzel yerlere geleceğini düşündüğüm firmalardan bir tanesi arkadaşlar Europower Enerji. Alfa Solar günü artı yedi elli dört yükseliş ile kapattı. Alfas'ta portföyümde yer alan güzel hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Düşük sermayeli, karlılığı yüksek, BIST yüze de e, dahil oldu Alfas firması. Çok beğendiğim firmalardan bir tanesi de Alfas. Hemen alım satım dağılımına bakalım. Deniz Yatırım yüz otuz sekiz bin lot ile bugünkü yapılan e, yüzde altmış ikisini işlemlerin, alım işlemlerini gerçekleştirmiş. Yatırım finansman otuz üç bin lot, tacirler on üç bin lot, garanti on bin lot, Yapı Kredi sekiz bin lot alım yapmış.
Satıcılı tarafta ise T E B kırk dört bin lot satmış, Vakıf otuz altı bin lot satmış, Ziraat otuz iki bin lot, Türk İş yirmi beş bin lot, Akta yirmi bin lot satış yapmış. Alfa Solar firması dört yüz sekiz liralar ile zirveyi görmüştü. Ee, bedelsiz beklenti ve kar, yüksek karlılık ile daha ileriye gideceğini, gidebileceğini öngörüyorum Alfa Solar firmasının. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Portföyümde de yüklüce bir miktarda yer almakta arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Devam edelim. BİEN Yapı Sanayi Turizm Ticaret halka arz sonuçları belli oldu. BİEN Yapı Sanayi Turizm toplama işlemleri on bir on iki Mayıs tarihinde gerçekleşmişti. Şirketin toplam yetmiş iki milyon üç yüz yirmi altı bin yüz on dokuz T L nominal değerli payları halka arz edilmiş. Şirketin bir T L nominal değerli paylarının halka arz fiyatı kırk iki lira seksen kuruştan ve halka arz büyüklüğü üç milyar doksan beş milyon beş yüz elli yedi bin sekiz yüz doksan üç T L olarak gerçekleşmiş. Halka arz fiyatında yer alan tabloya hep beraber bakalım. Yurt dışı bireysel yatırımcılarda arkadaşlar yüzde elli beşlik bir pay ayrılmıştı. Burada gelen talep miktarı yüzde yetmiş üçlük bir talep gelmiş. Şimdi Big Chef ve C W Enerji firmalarının erken tavan bozmasından dolayı arkadaşlar talep biraz daha olsa azaldı. Burada yüzde yetmiş üçlük bir talep gelmiş. Yurt dışı kurumsal firmalardan yüzde otuz beşlik bir kısmı ayrılmıştı. altmış sekiz yatırımcı başvurmuş, tamamı karşılanmış. yüzde yirmi beşlik bir orana tekabül ediyor bu da kar payı içerisindeki durumu. Yurt dışındaki kurumsal yatırımcılardan yüzde beşlik bir pay ayrılmıştı. Binde ikilik, yüzde sıfır ikilik bir talep gelmiş arkadaşlar. Bunun da karşılandığını görüyoruz. Şirket çalışanlarından da yüzde beşlik bir pay ayrılmıştı. Burada da yüzde bir nokta birlik bir oranda katılım, e, sağlandığını, talebin karşılandığını görüyoruz. Yani yüzde elli beşlik bir pay için ayrılan bireysel yatırımcılar payın yüzde yetmiş üçlük kısmını almış arkadaşlar. Yani buradan da anlaşılacağı gibi devam edelim. Daha sonra buraya tekrar geri geliriz. Bireysel yatırımcı ağırlıklı bir aldığı bir halka arz olmuş. BİEN Yapı halka arz geliriyle ne yapacak? yüzde kırk beş ve elli beş ile yeni fabrika yatırımlarının sonuçlandırılmasında kullanacak. yüzde kırk beş ve elli beş ile işletme sermayesini güçlendirmekte kullanacak. Halka arz geliriyle yapılacak işlemler bunlar arkadaşlar. BİEN Yapı'nın taahhütlerine bakalım. Ek satışın gerçekleşmesi halinde fiyat istikrarı planlıyor. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırım yapmayacağını taahhüt ediyor. Bir yıl boyunca ortak satışı yapmayacağını taahhüt ediyor. Halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını taahhüt ediyor firma. Devam edelim.
Halka arz dağıtım sonuçları açıklandı. Bireysel yatırımcıya bir milyon dört yüz kırk beş bin altı yüz on lot dağıtım yapıldı. Dağıtılan eşit dağıtıma göre otuz yedi lot düşüyor arkadaşlar. Dağıtılan tutar da bin beş yüz seksen üç T L oluyor. Ancak burada bahsettiğim bireysel, yurt dışı bireysel, yurt içi, hemen söylüyorum tekrar. Yurt içi kurumsal, yurt dışı kurumsal ve şirket çalışanlarına gelen talep azlığından dolayı bireysel yatırımcılara yüzde elli beşlik ayrılan pay yüzde yetmiş üçe çıkarmış ve bireysel yatırımcıların, e, hemen hemen tüm talebi karşılanmış arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. E, bu sebepten dolayı, e, talep edilen miktarların karşılandığını görmekteyiz. Arkadaşlar ben bu firmanın altı tavan gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim, kendi düşüncem. E, burada, e, Big Chef ve C W Enerji'deki erken tavan bozmalarından kaynaklı e, tabii ki C W Enerji halka arzında iki nokta üç milyon, e, katılım olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. E, burada katılım bir milyon dört yüz bin civarında, yani daha bilinçli katılımcının talebi karşılanmış. E, burada küçük yatırımcıya da şunu söylemek istiyorum. Elimizdeki lota ne kadar uzun süre sahip çıkarsak tavan serisi o kadar devam ediyor. Yani hissenin arz edilen tutarın yüzde yetmiş üçü arkadaşlar bireysel yatırımcının elinde. Belirtmek istediğim olay bu. Ne kadar uzun süre tutarsak, satmadan tutarsak o kadar uzun süre tavan serisi devam eder. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. Ben bu halka arzda arkadaşlar en az altı tavan gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim, kendi düşüncem. Son kararı her zaman sizler verin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı, bol kazançlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.